У Університеті економіки та технологій в Туреччині Мустафа Джемілєв отримав звання почесного доктора відділу політології та публічного адміністрування. Перед нагородженням був показаний фільм телеканалу Т Р Т про його історію.
Aynı yıl Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu dahil bu teşkilatın üyeleri ve seçilmiş idarecilerin çoğunluğu Kırım'a göç etti ve milli harekete önderlik etmeye başladı.
Ekinci Dünya Savaşı'ndan sonra eñ qanlı, acımasız savaşın içerisinde olan ülkeden gece-kündüz hava saldırısını bildiren o sirenler altında Kiyev şehrinden buraya gelip böyle güzel salonda bu toplantıda iştirak etmek benim için elbette büyük memnuniyet, büyük değişikliktir. Çoq sağ oluñız. Biz mutlaqa bu işğalcileri Ukraina'dan qovacağız. Ukrainanıñ topraq bütünligini Qırım yarımadası da dahil mutlaqa boşatacağız. Çünki, çünki adalet, uluslararası hukuk ve tüm demokratik dünyanıñ sempatisi Ukraina taraftadır. Türkiye de dahil tabii.
Merhabalar, ben TOBB öğrencisi Ravza Nur Kurul, Hukuk Fakültesi öğrencisiyim, ikinci sınıftayım. Bugün burada Sayın Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'na onursal doktora unvanını verdik üniversitemiz olarak. Bu sebeple çok onurluyuz, çok mutluyuz. Hem Kırım Türkleri için hem Türkiye için, hepimiz için güzel bir andı. Teşekkür ediyoruz.
Георгій Убірія, ЮА Саус.